Merhabalar. Öncelikle e, yeni okul dönemi hayırlı uğurlu olsun. Tüm öğrencilere başarılar diliyorum, sağlık diliyorum ve tüm velilere de aynı şekilde başarı ve huzur diliyorum. Ben de kızımı bıraktım geldim. Hemen e, bugünün e, konusunu anlatmaya geldim. Merkür Başak Burcu'na geçti sabah saatlerinde ve yirmi altı Eylül'e kadar da Başak Burcu'nda olacak. Öncelikle Merkür bir kişisel gezegen, dolayısıyla kişisel gezegenlerin etkilerini, işte tabii Güneş'in ve Ay'ın da etkilerini bizler hayatımızda, rutin hayatımızda çok fazla hissediyoruz. E, ve Merkür zihnimizin işleyiş mekanizmasıdır, düşünce kabiliyetimizdir, iletişim kurma becerilerimizdir. E, ellerimizin hangi konularda nasıl becerikli olup olmadığıyla alakalı bir gezegendir. Ve Merkür Başak Burcu'nda yöneticidir. yirmi altı Eylül'e kadar Başak Burcu'nda olacak. Dolayısıyla zihnimiz çok böyle tıkır tıkır çalışacak diyebiliriz. E, tabii ki bu Başak sürecinde daha çok düzenleme, kategorize etme, planlama, organize etme, daha kontrolcü olma, zihinsel konularda, hayatımızın her alanındaki tüm, tüm konularda yani daha böyle ayrıntılara odaklanacağız. E, neden sonuç ilişkileri kuracağız, olayların e, mantıklı tarafını e, çıkartmaya, anlamaya, idrak etmeye çalışacağız. Hayatımızdaki konulara bir düzen, e, bir e, böyle plan program getirmek isteyeceğiz. Yine Başak Burcu sağlıkla da alakalı olduğu için bu süreçte e, sağlığımızla ilgilenebiliriz. Belki rutin kontrollere gidebiliriz, çocuklarımızı götürebiliriz. Veya kendi e, kendimizi sağlıklı yaşama adapte etmek adına kararlar alabiliriz, adımlar atabiliriz. Dolayısıyla aslında güzel bir süreç başlıyor. Zaten öncesinde konuşmuştuk Venüs de Terazi burcunda. Ee, ama tekrar hatırlatmak istiyorum. Ee, gezegenler kendi yönettikleri veya iyi hissettikleri, yüceldikleri burçlarda olduğunda bu aslında bir güç demek. Yani bir asalet e, gündeme geliyor. Demek ki aslında daha güçlü hissedeceğimiz, daha mantıklı kararlar da alabileceğimiz bir süreç e, diyebiliriz arkadaşlar. <coughs> Çok pardon. Şimdi e, tabii ki doğum haritalarınızda özellikle yükselen burcunuzu biliyorsanız, yükselen burçlarınıza göre Başak Burcu doğum haritanızda hangi evi kesiyorsa özellikle o ev konularında daha fazla gündemler yaşayacağız. Tabii ki bu genele hitap ettiğimiz bir yorum. Haritanızdaki açılar, Merkür burada nereleri tetikliyor, e, bireysel anlamda bunlar önemlidir ama genel anlamda dediğim gibi mantık, çalışkanlık, sorumluluk bilinci, düzen, e, temizlik, ondan sonra rutinler oluşturmak, rutinlere uymak, e, organize etmek, tüm bu konular e, gündemde olacaktır.
Fakat bugün e, Merkür bu Başak burcuna geçmeden hemen önce gitti ve Plüton'la bir yüz elli açı yaptı. Dolayısıyla bu açının etkilerini aslında dünden de hissetmeye başladık. Bugün de hissedeceğiz, hissediyoruz. Hatta belki biraz böyle küçük küçük yarın dahi hissedebiliriz. Ee, peki nedir bu açı? yüz elli açı öncelikle medikal çalışan bir açıdır. Dolayısıyla dün itibariyle, dün, bugün, yarın böyle işte ay şuram ağrıyor, işte şöyle şüpheleniyorum kendimden, e, acaba sağlık sorunum var mıdır falan gibi şüpheleriniz varsa e, lütfen e, hastaneye gidin, doktora gidin ve öyle e, üstünü örtbas etmeyin. Çünkü yüz elli açı böyle medikal çalışan, e, bizim farkında olmadığımız e, ama e, sinsi ilerleyen hastalıkları gündeme getirebilir. O yüzden bugünlerde buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bunun dışında ketumluk, sırcılık, gizemlilik e, konusunu da aslında getiriyor. Yani böyle bir şeyleri böyle gizli saklı yapmak isteyebiliriz. E, ondan sonra önce olumlu etkilerini anlatayım. Veya daha ketum, daha gözlemci olabiliriz. Ya da öyle olmak isteyebiliriz. Bunun dışında odaklanmak, işte yoğun konsantrasyon gerektiren konular, içsel çalışmalar, içerideki karanlık etkileri, gölge etkileri fark etmek, bunları kalıcı anlamda dönüştürmek için de gayet güzel bir gün. Yani bugünlerde örnek veriyorum, kıskançlık mı hissettin? Yani tabii ki işte diyelim ki kıskanacağım bir durum ya da bir insan oldu. Bunu hemen örnekle anlatayım ki nasıl değerlendireceksiniz. Şey olur size de. Yani güzel bir örnek olur, açılım olur. Ee, hemen böyle tamam kıskandığımla kalayım dememelisin. Özellikle gökyüzünde Plüton'un açıları varsa. Ee, ne yapmalısın? Ee, ya bu kıskançlığın altında neler var? Değil mi? Yani kıskançlık evet bende tetiklendi ve bu o olay veya o insanla alakalı değil. Bu bende var olan ve şu an tetiklenen bir duygu. Dolayısıyla onun altında bir kazımalıyım. Yani ben bunun altını kazırsam neler bulabilirim? Değersizlik bulabilirim. Ee, işte ne bileyim yalnızlık hissiyatı bulabilirim. Yoksunluk, e, kıtlık bilinci bulabilirim vesaire vesaire. Dolayısıyla o kazıdığımız, bulduğumuz şeylere e, fark edip kalıcı çözümler bulabiliriz. Tabii ki bu konuda çok böyle farkındalığınız yoksa, e, çok fazla bilginiz yoksa tabii ki destek almanızı tavsiye ediyorum ama e, şunu anlatmaya çalışıyorum. Gökyüzünde Plüto açıları olduğunda kalıcı değişim yaşayabiliriz. Dolayısıyla bir de bu yüz elli açı biraz böyle gergin bir açı, sıkıntılı duygular açığa çıkabilir. Onları bastırmak yerine onları görüp dönüştürebilme özelliğimiz var. Bugünleri böyle değerlendirebiliriz. Demek istediğim şey bu. Kıskançlık sadece bir örnekti. Bunun gibi birçok duygu, birçok düşünce açığa çıkabilir. Evet.
Şu anda mı ses geldi? Bir takım sesler <laughs> geldi. Neyse. E, demek ki bundan sonra biraz daha pencereleri, kapıları, balkonu falan kapatarak yayın yapmam gerekiyor. Evet. Bunun dışında bugün için söyleyeceğim bir şey var mı? Şimdi ay neredeyse tüm gün boşlukta. Yani saat kaça kadar boşlukta? Saat yirmi yirmi altıya kadar boşlukta olacak. Dolayısıyla e, tabii ayın kolektif gezegenlerle yaptığı açı da var. Yani demek ki bugün akşam saatlerine kadar biraz böyle boşlukta gibi hissedebiliriz. Duygularımız fazlasıyla krizli ve inişli çıkışlı olabilir. Ee, ondan sonra işlerimiz biraz böyle ters gidebilir. Beklenmedik durumlar açığa çıkabilir. Ne yapacağız? Daha çözüm odaklı olacağız. Kendi duygusal ihtiyaçlarımızın farkına varacağız. Bunları olabildiğince karşılayacağız. Çünkü ay hem akrepte hem boşlukta olduğunda böyle bir duygusal krizler ve çalkantıları gündeme getirebilir. Fakat akşam saat yirmi yirmi altı itibariyle ayın yay burcuna geçmesiyle beraber biraz daha rahatlayacağız. Daha böyle e, iyimser ve pozitif bir bakış açısıyla e, böyle bakmaya başlayacağız hayata. E, onun dışında sezgisel gücümüz çok güçlü. Dönüştürücü dönüşüm gücümüz çok güçlü. Plüton'la sekstil yapıyor ay, Neptün'le trine yapıyor. E, yardımlaşmak için çok güzel bir gün. Destek olmak için, karşılıksız iyilikler için çok güzel bir gün. Aynı zamanda sanatsal konular, e, soyut manevi konular, ritüel, dua, ibadet gibi konularla da ilgilenmek için gayet güzel bir gün. Bugünü bu anlamda değerlendirebilirsiniz. Ee, arkadaşlar başka söyleyeceğim bir şey yok. Umarım güzel bir hafta olsun. Sevgiler.